Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve korku oyunumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar size demiştim, bu videoya yüksek güzel bir like sayısı atarsanız bunun devamı gelecek dedim ve siz tamı tamına yirmi altı like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bunun da üçüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve şimdi dur bir saniye, ben geçen videoda ne demiştim? Ee, bundan sonra cadıyı yapacağım demiştim. Evet. Arkadaşlar video dışı ben bayağı bir oynadım bu oyunu. Oyun sardı bu arada, cidden sardı. O yüzden paramı da biriktirdim. Bayağı bir bin iki yüz yaptım. Ve şimdi de şu cadımızı açacağız. Şöyle nerede? Dur bir saniye, böyle yapmayacağım. Şu sağ üstte cadı ve totemler var ve yeni içeriğe bir göz at yazıyor. Ona bastın direkt zaten oraya atıyor. Neden böyle yaptım derseniz de çok havalı oluyor.
Senin kafanı sikeyim.
Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle kilidini açalım. Açtık. Bu kadar kolay mıydı ya? Cadı yine köşkte, yani şu ilk videoda oynadığımız yerde olacak. Ee, karakterleri açtığımızda okul, hastane gibi benzeri yerler de açılıyor. Ama biz direkt cadı oynayacağız. Bir saniye, biz bunu da mı açtık? Ha yok, açmamışız, pardon. Neyse arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan şimdi şu muşmula suratla videomuza başlayalım. Tamam, yine ben geldim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yine aynı mekan, yine aynı atmosfer. Hiç eskimedi ya. Şöyle yine şu bok çuvallarını toplayalım. Lazım oluyor çünkü kaçmamıza.
Allah Allah Allah.
Ne lan? Bu ne? Aha, bastım. Ha, o yeşil şeye bastığımızda tutturmuş oluyorum herhalde. Anlamadım. Ama ne oluyor? Sesler geliyor. Neyse, fazla şey yapmayalım. Yine oyunumuzu oynamaya çalışalım. Fazla gerilmeyelim. Şu bok çuvalları lazım oluyor. Dediğim gibi. Oha. Cadı geldiğinde konuşuyor lan. Ananı avradım. Nerede? Bakabiliyor musun? Oha. Yanlış seslere bakar mısın? Sanki içinden böyle ana avrat bize giriyormuş gibi geliyor var ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Şuna bak. Uy, çok iyi lan. Hiç tipini görmedim. Tipini görmek istiyorum. Yani oyun içinde tipi. Abim şunu ortaya koymayın, ne yapalım? Üstüne mi oturalım, anlamadım ya.
Yok amına.
Dur, durdurmam lazım şu yeşilde. Durdurdum. De bunları alınca ne oluyor şimdi? Onu ben bir türlü anlayamadım.
Hadi gel artık. Bir suratını, sıfatını görmek istiyorum. Yüzünü. Aha geliyor. Merdivene geliyor. Gel abi. Oo. Tipe oğlum. Lan sen kaç kilosun?
Ayı saldırısında bacaklarından hafif yaralanan Muzaffer Gezici şunları kaydetti.
Ananı avradını kaç. Oğlum elinde haç işareti var. Bir saniye oyuncak. Git oyuncağını oyna. Şuradan şöyle bir gidelim. Abi. Yaşlı moruk seni. Ses şu an beni çok rahatsız etti. Acayip rahatsız etti. Şöyle aşağı gidelim. Bu mod kolay olduğu için bu sefer kaçıralım bakalım ne olacak. Aa, sersemledik. Aa, şimdi anladım. Bunu tutturamadık. Sersemledik. Yani beynimiz bildiğin allak bullak oldu. Şimdi neyse tutturalım bunu ya. Bunu tutturalım yoksa sarhoş dayılar gibi bir sağa bir sola olmaz. Oğlum her yerden bu oyuncak var ya. Bu ne böyle kırtasiye dükkanı gibisin ha kadın. Şöyle tutturamadım. Tutturdum. Tamam. Buraya gelmesin. Başka bir şey istemiyorum çünkü çok açık alandayım. Tamam. Ama güzel. Bu modu sevdim. Bunun bir zor modunu da oynayayım bakalım nasıl olacak. Video azıcık uzasın. Bu kolay oldu. Şimdi neredeymiş bu ablamız? Şu yaşlı moruk. Tamam, o üst katta. Ben şöyle hızlıca orta kata gideyim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bu çözdüğüm yerleri, yani bunları yapmıştım. Yaptığım yere bir daha koyuyor. Bu çok kötü yani, bayağı zorlayıcı. Allah. Geldi. Geldi tipini sıfatını. Muhtemelen herhalde zor modunu açtığımda acayip zorlanacağım. Eminim. Tamam. Şu tuvaletin deliğine sokmamışlar bu sefer. Genelde şu tuvaleti soktuğumda içinde bok çuvalı oluyor. Yani o keseden oluyor. Geldi.
Ne diyorsun acaba sen? Nece konuşuyorsun anlamıyorum ya. Harbiden anlamıyorum. Geldi. Yine geldi. Yavaş gidiyor ama ya. Aha şu an şu tarafta. Nerede? Heh, şu tarafta. Şu an bu tarafta. O koridorun geçidinde geri dönüyor. Şuradan çıksam karşılaşacağım. O yüzden ben buradan geçiyorum. Aa tamamladım. Kolaydı ya. Kolaydı. Şimdi aşağı kaçmam lazım. Tamam, o da en aşağı kata gidiyor. Hızlı olmam lazım. İnşallah yakalanmam. Yani yine inşallah şu ağzımı açmam. Gelme. Gelme. Tamam. Çok teşekkür ederim. Tamam, bu kolaydı. Hem öğrenmiş oldum oyunun modunu, böyle nasıl neleri çözeceğimi falan. Ekstra şeyler de varmış. Onu öğrendim. O zaman şu normalden hemen, uf, kabus yaparsam çok zor olur ya. Acayip zor olur. Neyse şuradan hemen zorla devam edelim. Evet, zor modu seçtik ve kese sayısı arttı. yirmiden otuza yükseldi. Azıcık daha zor olacak.
Tabii efendim.
Arkadaşlar eğer bu videoya da güzel bir like sayısı gelirse bunun kabus modunu oynayacağım. Kabus modunda bu cadıyı bitirmeye çalışacağım ve yanı sıra onun yanı sıra diğer canavarları da oynayacağım. Yani siz like atın, ben yaparım. Sorun değil benim için. Şöyle yine o oyuncakları çözelim. Ha geldi. Ve aa bir saniye, yeni bir şey fark ettim. Hani o çember var ya, o az önce oyuncağı çözerken o yeşil şey var ya, onun kapasitesi azıcık daha kısalmış.
Vay canına.
Yani tutturmak yine zorlanmış ama yani tutturmak derken yani onu o yeşil şeyi denk getirmek, şimdi hemen yanlış anlamayın.
Ananın tövbe tövbe.
Geldi. Oo azıcık baya baya hızlanmış lan. Şu keseleri hızlıca toplayalım. Kesin bu modu da yani bu modu da bitireceğimi düşünüyorum yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya bu mod da kolaymış ya. Bu cadı neymiş ki? Elinde bir şey var. Haç işareti var. O haçı ben onun göt... Hıza bak hıza. Aha ileride. O iler. Hayır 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 hayır. Kaç kaç. Görmedim görmedim abi. Abi görmedim. Abi yapma abi. Anam. Bu neydi şimdi? Bu korkunç değil ki.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır.
Hayır, orada o köşeyi döndü, azıcık daha ileri gidecek diye düşündüm. Ne yaptı? Kokumu mu aldı yine anlamadım. Boşu boşuna öldük ya. Devam.
Bu sefer hızlı hızlı olacağım. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Oha! Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun
Yine geldi. Hoş geldin. Evde bildiğin yani şu koca villada bildiğin volta atıyor ya. Virajı döndü. Ha, buradan geliyormuş o. Şimdi gördüm. Allah, yanlışlıkla durdurdum. Karakter yemin ederim salaklaştı ya. Gerçekten salaklaştı. Aha, dışarı çıkıyor. Dışarı derken yani yukarı. Çıktı mı? Evet çıktı. Tamam. Son on dokuz kese. Ondan sonra bitiyor. Hatta on sekiz diyelim. Şurada bir yerde olması lazım ya. Eyvah. Olmadı yine. Gelmesin. Gelme. Şöyle tutturdum. Eyvah. Geldi. Hayır. Lütfen. Lütfen gelme. Bak burada saklanacak yerim de yok. Nereden geliyor? Abi. Git kaç kaç. Hayır. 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 Tutturdum tutturdum tutturdum. Hayır. Kaç. Ananı. Arkadaşlar son bir kere daha deneyeceğim. Çünkü çok sinir oldum. Hep boş yere ölüyorum. Resmen bedava ölüyorum yani cadıya. Bu sefer gerçekten odaklı bir şekilde, dikkatli bir şekilde yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu topladığım gözleri onun ben gö-
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Şöyle hızlı hızlı. Oo, güzel çıktı burada. O aldığım testereyi de onun ben her yerini keseceğim yani. İlk neresi gelirse orayı keseceğim valla. Neredesin? Kaç dedi. Tamam kaçalım. Kaç kaç kaç. Tamam. Sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok. Neredeymiş bakalım. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Aşağı kata. Tamam. Sıkıntı değil.
Şunu çözelim. Oha. Hayır, geliyor. Geliyor. Hayır. Hayır.
Two hours later.
Kaç kaç. Hadi ama, hadi ama. Tamam, kaçtım bu sefer. Bu sefer iyi kaçtım yani. Bu sefer beni yakalayamazsın. Bir daha geldi. Hadi bakalım, bu sefer beni yakaladı göreyim. Bu sefer ben kaçacağım ve o elindeki haç işaretini de artık neresi müsaitse oraya tepeceğim yani.
Anasının a-
Ya abi şimdi şöyle bir şey var.
Ben gelme diyorum ama o benim yani inadına geliyor. Ne yapıyor? Bu oyunda dinleme cihazım var. Hiçbir şey anlamadım ya. Şaka gibi.
Aa dur, ben şeye gidecektim. Ee, orta kata ışınlanacaktım. Hiç merdivenden falan geçmeyeceğim. Geldi. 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 Hayır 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 hayır. Oh, şu koridordaymış. Abi nasıl çıkacağım ben oradan? Bu bayağı zor oldu. Bu bölüm bayağı zor oldu. Aşırı zor oldu. En aşağı katta. Lütfen gelme. Ablacım gelme bak. Yaşlandın iyice. Bırak şu işleri. Git emekli maaşınla otur evde ya.
Ne kadar komik.
Git artık. Tamam. Gittin mi? Gittin. Teşekkürler. Gelme. Tamam. Ya orta kattaymış. Uf. Henüz ayrılmam, daha fazla çanta bulmuyorum. Daha basmadım ki oraya. Lan. Oy! Önümden geçti. Abi önümden geçti. Bildiğin böyle hani şey oluyor ya, böyle tanıdık bir arkadaşla yolda karşı karşıya geliyorsun ama selam vermiyorsun. Aynı bu pozisyon oldu.
Yorum yok.
Şöyle kapının ucundan bakayım. Şöyle manzara. Ananın avradını geliyor. Ay korktum. Bir anda kafası şapkası çıkınca korktum. Tamam. Eyvah geldi. Kaç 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 kaç. Aha bak yakaladın şu an. Aynen. Yakaladın.
Of, bir tek kaçacağım yer burası var alt katta ya. Bir de şu en arkada e, hapishane gibi bir yer var. Onun da anahtarını aldım. Oraya girersem güzel olur. Evet, bir kaçacak yerim de bir de burası var. Buraya da giremez. Ama burada bayağı kese var. dört beş tane çıkıyor. dört tane çıktı, güzel. Son dört kese. Evet, son üç kese. iki. Gelirse direkt geri vites yapacağım. Ee, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle kaçayım. Kaç, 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 kaç. Tamam. Hop. Ne oldu lan? <laughs> Haha salak. <laughs> Bir de kapıdan geri dönüyor.
Ne kadar komik.
Gitti yine, güzel.
Uçtu. Kuş olup uçtu. Vallahi adam mekandan gitti. Aa!
Şimdi yakalanmamam lazım. Koşum da bitti. Her an yakalanabilirim şu an. Korkuyorum yani. Son bir kese. Sersemledim. Aha buldum. Tamam buldum. Hiçbir şey yok. Şu an gelmedi. Gelmedi, şu an iyiyim. Tamam. Rahat. Rahatım. Şimdi tek yolum şu. Ee, o burada dolaşırken ben hızlıca kaçmam. O da en zor şey, en risk, riskli şey. Konuşamadım. Hop geçtim bunu da. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi şunu çözüp dışarı çıkacağım artık. Tak etti yani ve çıktım. Ve bir de son anda gelmişti. İyi ki kaçtım. Ee, kaçtığın süre on üç dakika. on üç dakikadır ben bu gerizekalı muşmula suratla uğraşıyordum ya. Neyse arkadaşlar, benim için en güzel video bu oldu bence. Korku dolu, çok iyi, komik, gerici. Bilmiyorum, çok garip şeyler yaşadım video içerisinde. Eğer sizden güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar bunun üçüncü bölümü gelecek. Gerçekten çok zevk aldım bu oyundan ve bunun devam etmesini istiyorum. Evet, üçüncü bölümde muhtemelen şey oynarım. Ee, bunun kabus modunu oynarım. Aşırı zor olacak biliyorum ama bunu sizin için göze alacağım. Yani altıma burada sıçsam da yani en azından yani denemiş olurum. Ve ardından şu şeker mi şaka mı, ondan sonra çifte bela, sonra bu piksel oyun, onu biliyorum. Şurada dinozor modu da var, iyi çocuk. Bir de Charlie hastane muhafızı var. Hastane modunu da oynarız, hiç sorun değil. Yeter ki siz like atın, ben bunun devamını çekeceğim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.